Herkese merhabalar. beş kilogram ağırlığındaki buğday unuyla başlayacağız. Fiyatı kırk iki elli. yirmi dört adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı yüz on beş lira. BİM marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait bir kilogram ağırlığındaki Rize Turist çayın paket fiyatı ise yetmiş altı elli. beş yüz gram ağırlığındaki İçim marka süzme beyaz peynirin fiyatı otuz dokuz elli. Torku marka iki kilogram ağırlığındaki tam yağlı yoğurdun fiyatı kırk dokuz elli. Dost marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı ise yetmiş beş lira. beş litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağının fiyatı yüz altmış dokuz lira. bir litre ağırlığındaki İçim markasına ait yarım yağlı sütlerin fiyatları on yedi elli. bin altı yüz elli gram ağırlığındaki Tokaş marka domates salçasının fiyatı yetmiş beş lira. Kaanlar markasına ait bir kilogram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı otuz dokuz elli. Danet markasına ait tescilli afyon sucuğunun fiyatı kırk dokuz elli. Familya marka sekiz rulodan oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı otuz altı elli. Kaanlar markasına ait bir kilogram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk dokuz elli. Çaykur marka beş yüz gram ağırlığındaki hediyelik Rize çayın paket fiyatları elli altı elli. Pınar marka bir kilogram organik yoğurdun fiyatı otuz dört elli. bir kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait bulgur çeşitleri on yedi elli. dört yüz gram ağırlığındaki Pınar markasına ait taze kaşarın fiyatı elli dokuz elli. Videosuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İçim marka üç çarpı yüz seksen gram labnelerin fiyatları otuz dokuz elli. on iki adetten oluşan üç katlı kağıt havluların fiyatları altmış lira. on adetten oluşan mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları yirmi dört elli. Sana marka iki yüz elli gram ağırlığındaki margarinlerin fiyatları on üç elli. Familya marka altı adetten oluşan üç katlı kağıt havlunun fiyatı otuz dokuz elli. yetmiş beş adetten oluşan Fairy markasına ait bulaşık makinesi tabletinin fiyatı iki yüz kırk beş lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu kağıtların fiyatları dokuz elli. BİM marketlerde bu hafta bir kilogram ağırlığındaki çiğ köfte indirime girecek, fiyatı yirmi üç elli. Pınar marka üç çarpı yüz seksen gram labne peynirin fiyatı otuz dokuz elli. üç kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı otuz dört elli. Tat marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı otuz dokuz elli. dört litre ağırlığındaki Yudum markasına ait ayçiçek yağının fiyatı yüz kırk lira. Pınar marka beş yüz gram ağırlığındaki süzme peynirlerin fiyatları elli beş lira. Çaykur markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı yetmiş altı elli. Pınar markasına ait altı yüz gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı yetmiş beş lira.
Pınar markasından bir litre çocuk devam sütlerinin fiyatları on sekiz elli. Becel markasından iki yüz elli gram bitkisel sürülebilir yağın fiyatı on dokuz elli. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı on dokuz elli. altı adetten oluşan üç katlı kağıt havluların fiyatları otuz dört elli. Yedek başlıklı tıraş makinesinin fiyatı seksen dokuz lira. Pınar markasına ait yedi yüz elli gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı on sekiz elli. iki litre ağırlığındaki sirkeli çok amaçlı temizleyicinin fiyatı yirmi altı elli. Pınar markasına ait yedi yüz gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı ise doksan beş lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. beş yüz gram ağırlığındaki genel amaçlı temizleyicinin fiyatı on üç elli. Pınar markasına ait yedi yüz elli gram ağırlığındaki az yağlı süzme peynirin fiyatı kırk dokuz elli. Fairy marka altı adetten oluşan sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları seksen beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Pınar markasına ait organik yoğurdun fiyatı otuz iki elli. beş yüz milim ağırlığındaki ocak ve fırın köpük temizleyicinin fiyatı on üç elli. Akpınar marka yedi yüz gram ağırlığındaki tava peynirinin fiyatı otuz dokuz elli. iki yüz gram ağırlığındaki Bahçıvan marka çeçil peynirinin fiyatı otuz iki elli. Lezzeta marka dört yüz gram piliç salamın fiyatı on üç elli. Irmak marka beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı yüz yirmi lira. beş yüz gram ağırlığındaki taze toz peynirin fiyatı altmış lira. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki labne peynirinin fiyatı kırk lira. Torku marka dokuz yüz gram ağırlığındaki taze beyaz peynirin fiyatı seksen lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sek marka bir litre ağırlığındaki naneli ayranın fiyatı on beş elli. İçim marka beş yüz gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı elli lira. üç çarpı yüz seksen gram ağırlığındaki içim labne peynirlerin fiyatları elli iki lira. Bahçıvan marka dört yüz gram ağırlığındaki taze kaşar peynirin fiyatı altmış beş lira. dört yüz gram ağırlığındaki Nutella'nın fiyatı kırk dört lira. İçim marka iki yüz gram labne peyniri yirmi lira. Bir marketlerde bu hafta dört yüz gram ağırlığındaki markasına ait labne peynirinin fiyatı ise otuz yedi lira. Teno marka yüz adetten oluşan peçetenin fiyatı yedi elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Sinangeli markasına ait beş kilogram ağırlığındaki unun fiyatı elli yedi lira. Altın Kılıç marka üç yüz gram ağırlığındaki eski kaşar peyniri elli lira. Söke marka bir kilogram ağırlığındaki unun fiyatı on beş lira. İçim markasına ait dört yüz gram ağırlığındaki köy tipi tereyağının fiyatı altmış beş lira.
iki adetten oluşan ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı kırk beş lira. Papia markasına ait on iki adetten oluşan dekor havluların fiyatları seksen lira. beş kilogram ağırlığındaki Kalecik markasına ait unun fiyatı elli lira. Aknaz marka tam yağlı inek beyaz peynirinin fiyatı kırk lira. Dost marka bir buçuk litre ayranın fiyatı on beş lira. Domestos marka bir buçuk litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı yirmi beş lira. Zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı on yedi elli. bir litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı on iki lira. iki yüz elli gram ağırlığındaki Besel marka kase margarinlerin fiyatları on üç elli. Dost markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki süzme peynirlerin fiyatları yirmi dokuz elli. bir litre ağırlığındaki sıvı Arap sabunlarının fiyatları on yedi lira. altı adetten oluşan serpek havluların fiyatları ise elli lira. Murat Bey marka iki yüz gram burgu peynirin fiyatı kırk beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı taze toz peynirin fiyatı yetmiş lira. Piril markasına ait bulaşık deterjanının fiyatı kırk beş lira. Tahsildaroğlu markasına ait üç yüz elli gram lor peyniri yirmi üç lira. otuz iki adetten oluşan Sofia markasına ait tuvalet kağıdının fiyatı yüz elli lira. elli adet kapsülden oluşan Fairy marka deterjanın fiyatı yüz yirmi beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki pul biberin fiyatı otuz iki elli. dokuz yüz gram ağırlığındaki kırma yeşil zeytinin fiyatı kırk dört elli. dört yüz gram ağırlığındaki az sulu siyah zeytinin fiyatı yirmi yedi elli. dört çarpı iki yüz elli gram ağırlığındaki Birma marka paket margarinler otuz yedi elli. bin altı yüz elli gram ağırlığındaki Tukaş markasına ait domates salçası altmış dokuz lira. Serel markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tahinin fiyatı altmış dokuz elli. Efor markasına ait yirmi adetten oluşan bitki çayı çeşitleri on dört elli. Seydoğlu marka bir kilogram ağırlığındaki çilek ve vişne reçelleri kırk iki elli. dört yüz gram ağırlığındaki salamura yaprağın fiyatı yirmi iki elli. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.